Selam millet, ben Şefik ve bu da Stardew Valley'nin yeni bölümü. Bir önceki bölümde mağaramızda hatırlıyorsanız adamın şey yapmasına izin vermiştik. Mantar. Diğerini ben tam anlamamıştım. Diğeri şeymiş. Meyve yarasası diye sesim gitti. Nasıl bir şeyse artık. Sesim gitti, hemen düzelttim. Meyve yarasası diye bir şeymiş. Hayatımda duymadım. Öyle bir şey var mı? Nasıl var bilmiyorum. Meyve yarasası ne arkadaş? Merhaba dostlar. Dur. Hepinizi bir güzel sevdim. Bunlar hala yarım kalp. Yalnız bu biraz zor biten bir şeymiş ya. Yani turş ne koyduk onun içine hatırlamıyorum da bir günde bitmedi yani neredeyse. O halde bir şey yapalım. Şu yumurtaları bir bırakalım yine. Yumurtaları bırak. Bunları kantarık şeyler vardı burada. Ha, ben koleksiyon yapacaktım. Kutuyu kaça yapıyorduk? Kutuyu 50 buğda yapıyorduk. Yaparız. Mektuba bakmış mıydık bir önceki bölümde? Pale Ale istiyormuş. Bir bira istiyor ama standart bira istemiyor da ben birayı nereden bulacağım Pem? Bir kabul edeyim de. İyi gün sınırı vermemiş olman hoşuma gitti. Uğraştırma. Oo, buralarda dolmuş. O zaman hemen şöyle başlayalım işe. Önce mayonezi atalım. Sonra koştur koştur gidelim. Ha. Suyumuzu alalım. Köpeğin suyunu verelim. Sabahın 7.40'ı. Ver abi suyu. Önce seç sonra ver. Aşağıdan meyve gelmiş. Ben onları bir güzel toplayacağım da. Oh, bulut geldi. Bir anda bulut geldi. Şunlardan keşke bütün parayı basıp şey yapsaydım ya. Ekseydim de deli gibi para yapardım. Şurayı da sulayalım. Şuraya bir su. Şuraya bir su. Şunun bence upgrade edilmiş versiyonu var ki büyüsün diye. Yani daha doğrusu büyüsün diye değil, her tarafını sıksın diye. Çünkü bir tanesinin çevresine 8 tane ekebiliyorsunuz. 8'in 4'ünü suluyor, 4'ünü siz suluyorsunuz. Böyle teknoloji mi olur? Su bitti. Şuradaki kütüğü de kırmak istiyorum. Tam yolumun ortasında arkadaş. Suyu doldurdum. Onu da alalım. Buraya da sağlam ektik yalnız ha. Bunun kaç günü var ona bakmadım. Baktıysam da hatırlamıyorum. Biliyorsunuz genelde bir şeyleri ziyan etmeye bayılıyorum ben bu oyunda. Sağlam ziyan ettim bugüne kadar birçok şeyi. Şu suyu içinde bitirelim de. Yalnız hakikaten su çok acayip bir şey ya. Burayı suladı mı o? Sulayamamış. Şurayı da suladık mı tamamdır. Gelelim bunları toplamaya. Tamam, sulasan da olur. Bir yandan sulayalım, bir yandan toplayalım. Topla. Ha. Ha. Sula. O da olur. İşime geliyor. Al bakalım. Şunları da koyacağız. Ya mutfağa mı girsem artık ya? Sula.
Artıyı görmek lazım. Artıyı tam meyvenin üstünde durmak lazım. Şöyle gelip tam üstünde durmak lazım. Evet. Bu işte tamam. Abi iki kere fazla sıktım ya. Yetiyormuş neredeyse. Tüh. Olsun. Bu da bitti. Evet. Şimdi şunu bir koyalım. Bunlardan isteyen var mı? Burada değil. Burada değil. O sağdaki sütlü burada değil. Bu yanıp sönüyor. İsteyen var tabii. Şundan bir tane istiyormuş. O zaman şöyle yapacağız. Dur bakalım. Şunu şöyle atacağız. Ve şunların hepsini satacağız. Gel bakayım. At. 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 O bundle başka ne istiyor? O bundle'ın istediği bir şey daha var. O da domates. Ben domates almadım. Domates belki sonradan almışımdır. Şu an hatırlayamıyorum. Onu oraya bırakacağız. Birkaç işimiz daha var. Hazır şu olmuşken bir tane daha yumurta alayım bari yanıma. Nerede yumurtalarım benim? Yumurtalarım nerede? Şurada. Yumurtaların rengi niye değişik çıkar? Gerçekte de yani niye değişik olur yumurtaların rengi? Hiçbir fikrim yok. Bugün şansım yok. O yüzden balıktı madende oralara gitmeyeceğim. Şuradan balığa gitsem mi ya? Neyse biz onu şimdilik alalım. Şunları satayım ben. Hatta şunu da satayım. Her şeyden para elde edeyim. Bu da ben. Onu da al. Onu da bırakacağız. Tamam. O zaman aşağıdan şu kırdırma, bağışlama ve elden çıkarma işlerini yapayım. Bu oyunun enteresan bir şeyi ya bu şurada. Şunu tamamlama işi bayağı enteresan geliyor bana hala. Fish tank. Ghost. Nerede Ghost fish? Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu hiç değil. Ghost fish. Al senin olsun. Ghost fish'i tamamladık. Bir de şuraya bir tane meyve bırakacağız. Onun dışında orada da minik bir bundle bitmek üzere zaten. 4'te 3 oluyor ama domates lazım. Bu değil. Bu mu? Bir dakika ya, yukarıda mıydı o? Dur bakayım. Yukarıda mıydı? Bir de bunların nerede ne olduğunu ben tabii ezberleyene kadar 4 yıl falan geçecek. Yanıp sönüyormuş zaten. Al. Bakalım başka bir şey zaten bağışlanabilecek olsa orası zımbır zımbır sallanırdı. Zımbır zımbır sallanmak. Benim burayla işim bitti. Şimdi yolda birini görsek hediye veririz ama şunları kulübe götürüp satmak istiyorum. Bir de abiye götüreceğimiz şeyler var dedim. Her şey kırdırılacak. Bakayım. Gant. Aslında bir dakika, ben bunları Gantr'a vermeyecektim ya. Ben bunları şey yapacaktım. Aha. Kız gel buraya. Demin yoktun içeride. Al. Hop. Kız yine etkiledik. Şuraya bakalım.
Vallahi elimde yok be Linus. Sen de öyle şeyler istiyorsun ki. Yok maalesef şimdi o işi alamayacağım. Bugün doğum günü olan da yok. Hah. Bol bol çiçek topladım. Kızlar. Ya ben o bulduklarımı stoklayayım diyordum ya. O işten vazgeçtim. Ben koleksiyonu tamamlayayım ya. Sonuçta mağaradan yine çıkma ihtimali her şeyin her zaman var yani. Boşu boşuna zaman kaybetmeyeyim. Bir de ben kime verecektim? Penny'e. Öğretmen genelde burada oluyordu. Şu an yok ama. Vallahi sana bir şeyler vereceğim ya. Şuradan başlayalım. Yeni taşlar geldi elime. Şu, şu, şu ve şu. Hediye vermedin ama bayağı bir şey getirdim ben sana. Hayırsız adam. Çok sallamadı. Limestone'u satarız. Bunu satarız. Satarız. Bunlar zaten şurada dursun. Şunlar satılacaklar listesi. Bu da satılacaklar listesi. Bunu bir yer istiyor muydu ya? Durun bakayım. Burası değil. Sanki şunu bir yer istiyordu bu mağara şeysini ama. Olsa zaten burada sallanır. Bunu bitirmişiz. Allah Allah. Bulamadım. Şimdi kulübe gideyim. Kulübe şu üstümdeki fazlalıkları satayım. Benim olan yüzüklerimden birer tane daha var. Bir ayakkabım var. Ki daha iyi bir ayakkabım var. Onu elden çıkarayım. Belki para verir. Buraya da hiç gelmiyorum ya. Hiç. Hiç. Kapının önünden bile geçmiyorum. Orayla bir şeyim var. Buraya hala ısınamadım. Buraya üyelik alınca bir şey açılıyor demişsiniz galiba da olsun. Boş ver. Ben mahallemin amcam da kızgın kızgın şeye gitmiş. Markete gitmiş. Kesin başının etini yemiştir adamın. Bir yandan da etrafa bakıyorum yine kurt görür müyüm diye. Boşuna almadık herhalde yanımıza değil mi şeyi? Kazmayı. Kazma değil, çapa. Çapa, tırpan, kazma, balta. Bunları ben hep karıştıracağım. Linus'un ilanına bakmadık. Bakmadığım, o bilmediği için bakmadığımızı hiçbir şey duymuyoruz. Suçluluk duymuyoruz adamın istediğini yapmadık diye. Ve kulübe geldim. Ben buradan bir görev bitirmiştim ya. Dostum. Şunu al, şunu al, şunu al. Hah. Ben buradan bir şey bitirdim bence. İşte bunu bitirdim. En yakın olduğum ne var? Doggies. Doggies hangisiydi ya? Yarasaya bayağı varmış. Bir de hiç görmediğim iki tip varmış. Allah Allah, hangileri acaba? Doggies kaç diyor? 30. Doggies hangisi ya? Şey olamaz herhalde değil mi? Adı ne onun? Şu zıplayan kömürler olamaz. Ben onlardan bayağı kesiyorum çünkü. Aa, Doggies şu hayalet gibi olan adamlardan mı? Dur bakayım. Yapacağım bir şey kaldı mı benim bugün? Kalmadı. Dur bir o zaman dur.
Bir 60'a in bakayım sen. Şansım yerinde değil ama cesur adamım. Direkt dalıyorum. Yok arkadaş, yetişemiyorum. 64'te kaldım. Yine hep her zaman olduğu gibi böyle sınırdan döndüm ve saat 12.30 oldu. Enerjimi bile yani neredeyse yitiriyordum. Enerjim de neredeyse yetiyordu ama olmadı, yetmedi. Yani 65'e inemedik. Tabii şansımın olmadığı bir gün maden inmek çok akıllıca değil ama bir an öyle gaza geldim. Hani önünden de geçiyordum. İçeri giriverdim. Ne yapayım? Senden bir şey çıkmıyor değil mi? Enerjiyi de bitirdik. Saat de 1 oldu. Yetişiriz ama şu mayonezde kutuya atabilirsem bayağı da blueberry falan da koydum ya, böyle sağlam bir gelir elde ederim bir günde diye düşünüyorum. Hatta bir mayonez daha gelmiş. Şunu da al. 1.20. Şu ikisini atıp yatağa rahat yetişirim ya. Rahat. Sıkıntı yok. Şunları at içeri. Ha. Şimdi şuraya da girdik miydi? Artık evimin kapısına geldim. Gir içeri. Evet. 1.30'da yattık. 3300 geldi arkadaş blueberry ve mayonezden. Sağlam para elde ettik. Ha, 10.000'i geçtik. Mutfağa girsek mi? Mutfak işine girsek mi? Acaba mutfak işine girsek mi? Şimdi mutfağın şimdi bir sürü ihtiyaç. 10.000'i geçtik ya parada. Hava yarın nasıl olacak? Bugün için iyi demişti. Yarın da güzel olacak diyor. Bugün şansım nasıl? Bugün de şansım yerinde değilmiş. Ve son olarak da ipucunu aldık. Spa var diyor. Git rahatla diyor. Rahatlarız. Şuraya bir tane yumurta koysaydık diyeceğim de üstümüzde hiç yumurta yoktu ki. Buranın işini hallettik. Burada toplanacak bir şey yok. Ama sulanacak çok şey var. Şimdi şunu alalım bir. Taşları ve şunları bırak. Madenleri oraya bırakacağız. Şunu da bırak. Odunu da bırak. Iron ore'u yana bırakacağız. Şu yarasa kanadını da bırak. Onu da topluyorum ama bakalım ne çıkacak onun içinden. Yani onun ucundan ne çıkacak? Şunları atacağım. Or. Bunu da atacağım. Bunu da atacağım. Bunları da koy. Tamamdır. Şu madenleri keşke elden çıkarsaydım. 3-5 de oradan gelirdi. Ver şunları. Aynen. Hepsini attım. Şimdi gelelim sulama işine. Şuradan başla. Evet, şu ana kadar suyumu boşa harcamadım. Benim için şaşılacak bir durum. Şu an harcadım. Hemen hemen nazar değdirdim. Hemen. Önce bir sulama işini halledelim. Sonra tavukları halledelim. Dur şurayı da halledeyim de. Buranın suyu zor yetecek oraya. Şunlar daha sık çıksa daha iyi para kazanırım şunlar ama. Bayağı zaten kazandırıyor. Bayağı da gün alıyor yalnız. Ayın 15'i. Yazın ortasına geldik artık. Şurayı sulamamışım. Bir de hayvanı suladım mıydı gelip son suyla da şeyi hallederim. Alttaki tarlayı hallederim diye düşünüyorum. Ama madem buraya kadar geldik.
Hepinizi sevdim. Şuradan da geçeyim. Yumurtaları toplayayım. Yumurtanın biri nerede ya? Yumurtanın diğerini birini bulamadım yani. Gözüm görmedi ya da. Çekilin. Hayır. Oğlum hayır. Çık gir içeri. Gir. Evladım gir. Aa. Ha nereye gidiyorsun? Ya hayvanı yine kaçırdık dışarı ya. Dur bakayım eve kadar dönecek mi o? Ben şurada durayım. Dur geliyor geliyor. Gir. Hayır. Ha. Oğlum içeri. Hayır. Aa o da çıktı. Abi hepsi dışarı çıktı ya. Ne yapayım dönerler. Ha şu şeye bakmadık ya. Mağaraya girdi adam ne yaptı? Şunları da alayım şuradan. Yolumun önünde. Adam buraya şeyi koydu valla. Oradan mantar çıkacak değil mi? Oradan da para alırız. Keseyim mi oğlum sizi? Serbest tavuğun... Sen ne yapıyorsun orada ya? Allah Allah. Yani özgür gezen tavuk dedik de bu kadar da özgür gezmesini planlamıyordum. Şu an hepsi firar. Firar etti. Birini kaçırdık orada. Yetti. Olsun. Eninde sonunda eve dönüyorlar diye düşünüyorum. Umarım kaçmıyorlardır. Kaçıyorlarsa 800 altın zarara girerim. Madem iyi de paramız oldu. İyi de paramız oldu. Aslında bugün öğretmen şeye de gider. Ona da uğrayabilirim. Enerji diye bir şey kalmadı yalnız. Öğretmene uğrayıp dur şuradan şunu bırakalım. Yumurtayı da bırakalım. Öğretmene uğrayıp ne yapabilirim? Öğretmene hediyesini veririm. Onun dışında ne yaparım bilmiyorum ya. Bugün bir plan yapamadım yine. Saat 10.30 oldu. Bir tane adama şeyi kırdıracağız, açtıracağız. Üstümüzdeki ağırlığı atacağız. Şeyi unuttuk. Hayvan kesip Wizard'a gidecektik. Onu unuttuk. Ne yapalım? Unutmuş olalım, öyle kalsın. Bugün doğum günü yok. Ben bu kız... Ha buradasın. Ha buradasın. Aç şu kapıyı. Hayır yemiyoruz. Kapıyı açıyoruz. Ha yemiyoruz. Al. Bir tane daha hediye. Tamam bu kızı bu haftalıkta doyurduk. En üste çıktı listede. Penny'e de 2 tane çiçek verdik miydi? Penny ile de aramızı iyi yaparız. Penny ya da Abigail ikisinden biri artık, ne yapalım? Kime denk gelirsek. Hı. Gir bakalım. Dur hediye değil. Şunu açtıracağım. Aç bakalım ne çıkacak içinden. Taş çıktı. Çıka çıka taş çıktı. Olsun. O halde bunu da bitirdiğimize göre taşımızı da aldık adamdan. Yukarı gideyim. Mutfak için ne istiyor onu sorayım. Evi büyütürüz. Yalnız ben evi nasıl büyüteceğim bilmiyorum. Hemen dibine yaptım şeyi. Ahırı.
Ahır da değil, kümes. O hemen dibindeyken kız nereye gidiyorsun? Sen yolu biliyor musun? Ben yanlış yerden geçiyorum. Pardon. Kız ne haber? Evi büyüteceğim ben. 10.450 odun mu? Başka bir şey yapabiliyor muyuz? 4000 altın. Bu var. Bundan var zaten. Ahır işine de girebiliriz bak. Aa, buradan da su çıkarma tabii öbür taraflarda gölden uzakta olacağı için öbür taraflarda ihtiyaç olur buna. Bundan var. Hardwood bulamam 100 tane. Nereden bulacağım? Iron bar da istiyormuş. Bir de 20 tane slime şey yapıyormuşuz buraya. Hapsediyoruz herhalde. Vallahi bunun işi uzun. Ama sanki şunu yapabilirim ya. 350 odun 100 taşla büyük başa da girebilirim diye düşünüyorum. Vallahi girebilirim. Ama onun için önce enerjimi fulllemem lazım. Sonra da gidip ağaç keseceğim, öyle mi? Evet, bugünün planı da belli oldu arkadaşlar. Önce spa'ya gidiyoruz. Enerjimizi fullliyoruz. Sonra da ağaç kesiyoruz. Ağaç kesiyoruz ve ağacı kestikten sonra da ahır işine giriyoruz. Yani mutfak hala acaba mutfak ama mutfağa gerek yok ya. Yok mutfağa ya. Ahır yapayım, para kazanırım. Şimdi mutfaktan para kazanma diye bir şey var mı? Yemek de satabiliyor muyuz acaba? Emin olamadım. Boş ver. Yürü abi. Sakın koşma. Hah. Hı. Kendine geliyor adamımız. Oo. Biraz daha mı aşağı inmem gerekiyor hızlanması için? Yo, aynı hızda devam ediyor. Şöyle aç. Şıpır şıpır. Dur, niye çıktın? Devam. Hı. Enerjiyi fullleyelim. Bakalım hangi hızda artıyor? O bayağı hızlı artıyormuş ya. Buharlı buharlı. Vallahi bitti. Oo, kaç tane ağaç keserim var ya ben bu enerjiyle. Akşama kadar ağaç keserim. Kimse de beni durduramaz. Kendi bahçem değil mi? Bütün ağaçları keserim. Zaten orayı biraz daha temizlemek lazım. Etrafı 3-5 taş da kırarım ben. Burada bu neymiş ya? Buna bakmış mıydık? Alex'in şeyiymiş. Bakmıştık buna. Alex'in kutusuymuş. Dolabıymış. Bol bol vücut geliştirme fotoğrafı koymuş oraya. Bizim Alex şeydi değil mi? Sporcuydu. Bayağıdır da şehirde kızlar hariç kimseyle iletişime geçmiyorum fark ettiyseniz. Onlardan da mutlaka bir çıkarım. Aa, hoş geldin. Clay çıktı. Hiç aynı ekranda iki tane görmemiştim sizden. Oradan da Clay çıktı. Olsun. Zamanında az aramadık Clay. Şimdi gidelim.
Bak mayonezim de olmuş. Ben büyük baştan da süt elde eder. Sütten de iyi para kazanırım diye umuyorum. Siz gezin burada, gezin. Keserim hepinizi. Vallahi keserim. Şunu bırak. Taşı bırak. Bayağı bir oduna ihtiyacım varmış yalnız ya. Odun öyle böyle değil yani. Koştur. Şu mayonezi de bırak. Ve evet. Başlasın. Şu şeyi de alayım. Çapayı da alayım. Heh. Ağaç keseceğiz. Taş kıracağız. Şunları sona atalım. Arada da ot keseceğiz. Ve evet. Başlasın ağaç kesme şenlikleri. Hadi bakalım. Akşamın 8.30'una kadar ağaç kestim ve şunu gördüm. Biriniz yorumda yazmıştı galiba. Bunu unutmuştum. Bu çıktı sonunda. Sonunda çıktı. Ve bunu satabilirim. Sanki bu da burada vardı bunun yeri. Burada değil ama bir yerde sanki bunlar da isteniyordu ya. Durun bakayım. Hatırlayabilecek miyim? Burada olmasa gerek. Ya bu bir yerde istenmiyor muydu? Ha. Aa, bir tek de bu istenmiyormuş. Tüh. Satıyorum ben onu o zaman. Koş. Akşamın 9'u oldu. Enerjiyi tamamen tükettim. Hiç enerji falan kalmadı. At bunu. Hı. Odunu da 200 bile yapamadık yalnız. O kadar odun kestik. Taş. Şunları da bırak. Ama oduna yetmedi ya. Vallahi yetmedi. Bu arada bu çıkmıyor herhalde. Yani bunun çıkacağına inanmıyorum ben. Kaç gün sürüyor arkadaş? Bir tane atabiliyoruz bir de yani. Hayvanlar içeri girdi mi? Hepsi içeride mi? Oh, hepsi evine dönmüş. Yaşasın. Kapat. Ha? Vallahi bu iş de bitti. Eritecek bir şey var mı? Olmaz mı? Var. Hatta 1, 2, 3, 4, 5, 1. Tamam, sırayla alalım ki. Tamam, o da pişer ve evet. Ben bugün de bitiriyorum arkadaş. Buradan 3-5 bir şey, yani bugün ağaç kestik aslında. Pek de bir şey yapmadık ama en azından paramız var. Oo, 100'müş ya şundan gelen. Ben bütün ağaçları takayım bundan birer tane. Diyeceğim de o pahalı bir şeydi. Mining'deki ıvır zıvırlardan aldığımız para da çok olmadı. Bundan da pek almadık. 600. Para paradır ya. Parayı 10.000'in üstünde tutalım da bir şey alacağımız zaman en azından paramız hazır olsun, kaynaklar eksik kalsın. Deyip şöyle bir dışarı çıkayım. O turşu da olmuş. Turşu muydu? Dur bakayım. Şunu alalım. Şunu da alalım bakalım. Spice Berry Jelly. O şey mi ya? Reçel mi yaptık ondan? Aa, dur. Ben onları şeye koyarım. Şu kutuya atarım ya. Hemen gidelim. Şunu at, şunu at. Ha, yeni bir şeyim daha oldu. Onun fiyatını da öğreneceğiz. Fiyat alacağız. Fiyat alacağız. Ona göre o işe gireceğiz. Bunları ben Niye biriktirmişim? At onları da. At, o işten vazgeçmiştim çünkü ben. At. Bunları da at. Hah. Mis gibi oldu. Şimdi etrafı sulamak kaldı. Biberler de çıkmış. Biberleri de topla. Biber bir sonraki bölümün başında ben bunları tekrar yapacağım muhtemelen. Çünkü oyun şu an save etmeyecek ama unutursam da yuh be. Önceki bölümün sonunda yapmıştın. Yeni bölümün başında yapmayı unuttun dersiniz. Şunları da atayım. Bugünün de karı bunlar olsun. Mektuba da bakacağım. Ne yaptık? Bilmiyorum çok, yani her gün ne yaptığımı unutuyorum ama fena gitmiyor. Parayı bulduk. Odun bulmam lazım. Odun. Ya mutfak ya ıhır. Bu işe gireceğim ama bir sonraki bölümde gireceğim. Yani bu bölüm burada sonlandırıyorum. Stardew Valley'nin bir sonraki bölümünde görüşürüz. Ambulans geldi, adam aldılar. Kapan. Abi şu body'yi alalım. Dostum gel. Ya sizin bu arkadaş sarhoş olmuş biliyor musun? Ben şey yapayım bunu. Şey yapayım. Dur, ne yapacağım?